Pardon amirim böldüm. İki dakika özel konuşabilir miyiz? Yabancı yok. Sen de katıl bize gel. Madem öyle istiyorsunuz katılayım. Ne şimdi bu? Silahımla kimliğim. Artık ihtiyacım yok. Nasıl olsa bir işe yaradığı yok. İstifa mı ediyorsun? Hayır. Yeni bir başlangıç yapıyorum. Neymiş bu başlangıç? Boboculuk mu oynayacaksın? Bekbaşına başına adalet mi dağıtacaksın? Sen şimdi özel bir kıyafet de istersin. Hani böyle pelerinli maskeli falan. Ne dersen de amirim. Umurumda değil. Saçmalama. Al şu silahı eline. Niye? Nasılsa adamları yakalayınca bir telefonda salıyoruz. Nasıl olsa yakalayınca hapisten ellerini kollarını sallayarak firar ediyorlar. Gitti artık. Devrem. Daha yeni başlıyoruz. Siz oynayın. Ben artık bu oyunu böyle oynamıyorum. Nasıl oynuyorsun? Kendi kurallarımla. Oyunun kuralları değişecek. Artık herkesle anladığı dilden konuşacağım. Arkadaşlar bu tarafta destek büro amirliği toplantı odası var. Arkadaşlar bu da Yiğit başkomiser. Kim bunlar? Başkomiserim arkadaşlar polis akademisi öğrencileri. Ziyaretimize gelmişler. Oğlum gidin yol yakınken evinize dönün. Polis oldu ne yapacaksınız ha? Memleketi mi kurtaracaksınız? Başkomiserim ama... Afi olun, uyuşturucu satın, kadı ticareti yapın, şantaj, gasp yapın. Hem paranız hem itibarınız olur. Bizim gibi sürünmezsiniz. Hoş geldiniz çocuklar. Yiğit. Yiğit. Yiğit dedim. Devrem bekle Allah aşkına. Yiğit. Yiğit. Yiğit dur dedim. Yiğit. Efendim amirim efendim. Ne yapacaksın? Gidip tek tek o adamları bulup infaz mı edeceksin? Gerekirse evet. Öyle mi? Öyle. Ne zannediyorsun sana madalya mı verecekler? O hayvanlardan o kural tanımazlardan ne farkı kalacak senin? Rahatlayacağım. Bize bu görevi nefsimizi tatmin için değil. Kendimizi feda için verdiler. İyi ya ben de kendimi feda diyorum. Siz burada elinizde kanun kitapları... ...dilekçeler, yazışmalar... ...burada köşk köş oturursunuz. Haksız da sayılmaz. Artık Adam ağabeyim, kitabın ortasından konuşuyor. Al benden o kadar. Gider. Yiğit başkomiserin el öpesim geliyor. Bak seni anlıyorum. Acım Ben de senin kadar üzülüyorum. Evri davranıyorsun yine. Keskin sirke küpene zarar demişler. Hadi al bunu. Sen de kalsın amirim.